Bugün Abdullah İbni Cahş'ın canını verdi. Musa bin Umeyr'in canını verdiği, bugün Hazreti Hamza'nın burada canını verdiği yerde gelin Rabbimize söz verelim. Ne olur ya Rabbi bizim azalarımızı da ya Rabbi kirlendirme şu dünyada. Onlar canlarını kurban etti, onlar mallarını kurban etti, her şeylerini kurban etti. Biz de bugün ya Rabbi ne olur bu azalarımızla bize günah işletme ya Rabbi diye dua etmemiz lazım. Bakın değerli Müslümanlar, burada sadece erkekler yoktu. Çok değerli annelerimiz vardı. Sümeyra annemiz vardı, Allah ona rahmet eylesin. Duymuş ki Nebi Aleyhisselatü Vesselam şehit olmuş. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı arıyor. Bakıyor ki bir türlü Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı bulamıyorlar. Diyorlar ki ey Sümeyra, diyor senin baban burada Allah yolunda şehit olmuş. Diyor ki inne lillah ve inne ileyhi raciun. Allah şehadetini kabul etsin. Bana Allah'ın Resulü'nü gösterin diyor. Ve biraz daha ilerliyor, bakıyor ki eşi Allah yolunda şehit olmuş. Sümeyra bu da senin eşindir diyor, Allah yolunda şehit olmuş. Bana Allah'ın Resulü'nü gösterin diyor, boş verin eşimi diyor. Biraz daha ilerliyor, diyor ki ey Sümeyra, bak bu senin oğlun Muaz ve Muaviz'dir, Allah yolunda şehit olmuş. Diyor ki bana Allah'ın Resulü'nü gösterin, Allah onların şehadetini kabul etsin. Allah'ın Resulü yaşamasa ben ne yapayım bu çocukları, eşi ne yapayım diyor. Böyle bir sevdaydı onlarınki.
Allah'ın yardımıyla Allah'ın Resulü'nü görüyor. Diyor ki ya Resulallah, bu saatten sonra hiçbir musibet bana etki etmez diyor. Sen sağsın ya, sana bir şey olmamış ya ya Resulallah. Bakın o günlerde ordu dağıldığı zaman Peygamber Efendimizin yanında bir tane yiğit kadın var. Nesibe annemiz var. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Uhud'u anlatırken diyor ki Uhud günü o zor günde diyor baktım sağımda Nesibe, solumda Nesibe. Önümde Nesibe, arkamda Nesibe, her tarafta Nesibe'yi görüyordum. Kılıcını kuşanmış bir erkek gibi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir şey olmasın diye Peygamber Efendimizin bir sağına bir soluna geçiyor. Cihat bitiyor. Peygamber Efendimiz diyor ki ey Nesibe, dile benden ne dilersen söyle, sana dua edeyim. Senden sadece bir isteğim var ya Resulallah. Allah'ın Resulü diyor ki ey Nesibe nedir? Ne olur ey Allah'ın Resulü dua et, cennette seninle beraber olayım.